Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok söz konusu olan Dubai çikolatası yapıyoruz. Evet, şimdi kıracağız. Ben bunu yapamıyorum başta. Sen ne diyorsun? Evet. Bu arada <laughs> üst kata malzemeleri koy. Yani ne, oraya bakmayın. İkisini de mi eriteyim? Bence ayrı gayrı eritmeyelim ya. Şey. Bu sebepten. Bunu kıracağım ben. Ay çok heyecanlıyım. Bugün yapmıyoruz çünkü. Ay yem almıyoruz çünkü yapıyoruz. Ay heyecanlı bir dilim dolandı. Yaz tatiline girdik. Sınavlar bitti. Evet. Bakın herkesin bir mutluluğu vardır. Ben bunu kırıyorum. Hepsini tek tek mi kırayım böyle? Daha iyi olur değil mi? Daha kolay pişer. Dağıtmış olabilirim çöp. Ay zor kırıldı. Diğerini de açıyorum. Ay elim çikolata oldu. Ne bekliyorum ki? Arkada suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Bu çikolatayı suya şey yaparak eritiyoruz değil mi tabağın üstünde? Bu işlerden pek yani anlıyorum ama pek değil. Yapmıyorum çünkü. Oh. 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 Bu hızlı pişer diyor. Çok zor kırılıyor ya. <laughs> Evet, kameramanımıza da bir tane verelim. Ben de yiyeceğim. Siz de yiyin. Güzelmiş. Nasıl diyor? Daha fazla çikolatalarımıza bak. Ben bunu kırdım. Bence daha kırmama gerek yok. Ben mi koyayım? Koydum. Bir alkış alalım bana. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz tabanı mı hazırlayacağız? Evet arkadaşlar eritiyoruz. Aşırı iyi eridi lan. Çikolata yediğim için ben bir parça yedim gördünüz. Sizden sonra yemedim. Bence burada erisin, bir şeye geçelim. Şöyle. Kadayıfımızı yapacağız. Çık, kadayıf arkanda. Ben görünebilirim. Şimdi ben bunu içine böyle koyacağım. Bu benim üstümde patlamaz değil mi? Gelmiyor.
Sen bana dur da. Yeter mi? Arkadaşlar çok zor kopuyor. Evet. Bir tık fazla mı?
Daha kısa.
İyi mi? Ya hak. Yeter mi? Ay elime sıçradı. Duralım bir halam yapsın. Evet. Şimdi bunun adı neydi? Fıstık ezmesini açacağız ve koyacağız. Asmış. Bunu bilerek <laughs> videoda açmak istedim. Bu kavanozu şimdi açmaya bir gavdet lazım. Açalım. Aa, çok heyecanlıyım bakın. Çok güzel oluyor. Açıldı mı? Açılmamış. Arkadaşlar onu buraya koyacağız. Şurayı deleceğiz ve hani o şekilleri var ya üstünde, onu yapacağız. Sonrasında yanlış bilmiyorsam çikolata koyacağız. Bıçakla açılıyor. Açıldı. Beni çekiyor. Şimdi bunu uğraşmayacağım. Ben şeyi de böyle açıyorum. Neydi? Nutella'yı da böyle açıyorum. Bu benim elime geldi. Neyse bir şey olmaz. Ay çok heyecanlı. Evet. Bu ıslak. Neyse. Varmış. Neyse sildik. Şimdi karıştırıyorum. Abi çok garip görünüyor. <laughs> Yeter mi? Sen karıştır. Korktum. Ya şunu da senden Allah aşkına ya. İstemiyorum demek. Ay şunlar çok hoşuma gitti. Şu aşırı iyi arkadaşlar.
Eriyor burada. İçinde daha bu var şunun. Şöyle dokunayım, elim yanar. Ay koyuluyormuş. Ben size çekmedim. Koyulsun, koyulsun, koyulsun. Çizgi çizgi şeyler var. Zaten bunda da çizgi çizgi şeyler var. Topluyoruz bakın. Şöyle. Bakabilir miyiz bir? Hemen göreceğiz bir dakika. Biz bir bakalım. Böyle oldu. Şimdi şurayı deleceğiz. Bunu da siz yapınız. Ben sıkayım ama ne olur ben sıkacağım. Sen de ben sıkayım. Aa. Ben yapacağım. Görüyor musunuz? Bence yeter. Sizce? Bunu ne yapalım? Evet. Şimdi çikolatamızı koyacağız. Biz şu tarafa geçelim. Abi şu çocuktan da gıcık oldum. İçip de gelen ben gıcık oldum deyip. Ben bunu bence bir kaşıkla mı koysam? Şey çünkü hepsini şimdi koyarım falan. Geldim. Evet, bunu bir tık daha yayalım. Şu zaten kendi şekil alacaktır diye düşünüyorum. Döktüm. Doğru mu döküyorum? Dökmüş. Ama kalmayacak. Tam yeter yeter. Şöyle bence şöyle akıtabiliriz. Tamam. Dur akıtırım. Daha düz olur. Öyle çikolata. Chocolate. Chocolate. Bakın böyle yayarsanız bence daha düz oldu değil mi? Bunu şimdi 10 dakika kadar dolaba koyacağım. Gidelim. Biz arkadaşlar çifte telli çift kişi yaptığımız için bidonu çekebilir miyiz? Bidon da bugün çok yer değiştirdi. Buzluğa koymuyoruz değil mi?
10 dakika kadar bekleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu fıstık ezmesini buna koyacağız. Arkadan alarm öterse özür dilerim. Alarm kurdum. Çok koymamız lazım. Bizimki yeşil değil. Orijinal yazıyor. Dolandırılmış olabiliriz. Bunu bence ben bir çatal alayım, değil mi? Dur bir dakika. Çünkü şey gelmesi için. Arkadaşlar aşırı iyi oluyor. Bu arada olur bence ya. Kadınınki olmuştu. Benim bu iki kere, üç kere, dört kere Dubai çikolatası yedim. Bu olursa 5 olur. Yetmez değil mi? Wow. Yeter mi? Bence bir bakalım. Karıştıracağım. Bunları koyabileceğim bir alan, bir yer falan. Evet, gittim. Evet, karıştırıyorum. Evet, biz kapatalım bence, siz sıkılmayın. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın doldu. Ve arkasına bakın. Arkasına bittim ya. Aşırı. Şimdi biz bunu koyacağız. Evet. Dokunabilir mi? Dokunabilirmiş. Geç adam da eliyle dokunuyordu da. Bakın çok da bastırmıyorum ki o kıtır kıtır ses çıksın. Bir şey mi? Bence bunun bir yarısından fazlasını koymam gerekecek. Şimdi şu da olsa yeter. Biraz daha atacağım zaten. Yeterli. Dağıtalım. Ha, dağıtılmıyor ki. Bir şey olmaz. Patron bebek. Yeter mi? Bence her yerine koymama gerek yok. Çok dağıtmayacağım. Kıtır kıtır olsun. Ama bir tık dağıtabilirim bence. <laughs> Çok az.
Evet. Oldu. Bir dakika. Buralara iyicene gelsin istiyorum. Yani boş bir yer kalmasın istiyorum şimdi de. Evet, şimdi üstüne çikolatamızı koyacağız. Çikolatamız nerede? Bir dakika. Tamam. Kurumuş. Bence ben bunu direkt, değil mi? Hiç çünkü sen mi koysan? Ben koyayım.
Kim var?
Dağıtayım. Ama şimdi yani bunu kullanamayız da o yüzden sıyırıyorum. Evet. Evet, siz tabii 15 dakika gibi gördünüz. Biz burada ne zamandır uğraşıyoruz artık. Bir like gelir bence. Abone olursunuz diye düşünüyorum. Her adımını çektim size yani. Ama bence siz bulabilirsiniz. Biz Antep fıstığı bulamadık. Biz o yüzden farklı fıstık aldık. O yüzden bizimki o renkte ama evet. Şuralar çok az görünecek ama zaten oralara ben ne koyacağım üstüne de tekrar şey sıkacağım. Yeter mi? Yeter. Ben fışkiyemizi getiriyorum. Fışkiye. Buna sıkmışım ya. Fışkiyemiz. Evet. Yine ben istediğim şekilde. Sizin elinizde farklı şeyler de varsa hem bundan alabilirsiniz hem de yeşilini alırsanız rengarenk yapabilirsiniz. Bence yeterli diye düşünüyorum.
Şimdi bunu buzluğa koyuyoruz. Ben 20 dakika kadar bekleteceğim. İyice donsun. Biraz önce dolaba koymuştum, üst kata koymuştum ama sonrasında aşağı koyduk. Çünkü daha hızlı donacağını düşündük. Evet. Ve 20 dakika sonra burada buluşalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Aşırı iyi. Kesinlikle yapın. Gerçek çikolata gibi aldım. Good. Evet arkadaşlar, şimdi sunum. Bakın aşırı iyi görünüyor ya. Evet, şimdi ev halkını topladım. Veriyorum. Hazır mısınız? Oh. Deniyorum o zaman. Bana. Aynısı olmuş. 10 üzerinden 10 veriyorum. Kanalıma abone olun. Ben de siz de deneyin. Bye bye. Ciao ciao.